Sevgili motosiklet severler, dostlar, bu bölümümüzde motosikletimizin karbüratörü benzin kaçırıyor. Onu temizleyeceğiz. Hadi buyurun. Motosiklet karbüratöründen neden benzin kaçırır? Karbüratörden benzin kaçırdığı zaman arkadaşlar bakın şu alt tarafında karşıda şu küçük sarı parçayı gördünüz mü? Çıkıntı olan. Böyle o tip yerlerden böyle havalandırması olur ve altında şu gördüğünüz gibi tahliye hortumları olur. Oradan benzin kaçırır. Benzinin kaçırma sebebi karbüratörün içindeki şamandıra memesinin ağzına pislik gelir ve meme deliği kapatamaz arkadaşlar. Kapatamayınca da az önce gösterdiğim yerlerden aşağıya sızıntılar meydana gelir. Şimdi bunu çözmenin iki yöntemi var. Bir tanesi basit yöntem, hava basarak pisliği memenin ağzından gönderme yöntemi. Bu her zaman etkili olmayabilir. Bu basit yöntem. Şansınız varsa o pisliği attırırsınız. Oradan kurtarırsınız. Onun hemen nasıl yapılacağını anlatayım. Bakın şurada alt tarafında boşaltma şu çanağın içinde biriken pisliği boşaltma vidası var. Bunu gevşetirsiniz. Benzin hortumunu buradan çıkarırsınız. Bir kompresör ya da bir havayla hortumun içine hava vererek karbüratörün ağzındaki pisliği göndermeye çalışırsınız. Bu yöntemle düzeldi, düzeldi. Düzelmedi. Şimdi yapacağımız işlemle karbüratörümüzü söküp ağzındaki pisliği temizleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi karbüratörümüzü sökmek için önce hava filtresinin vidasını gevşetiyoruz. Hemen üst tarafında gaz pistonunun şöyle bir kapağı var, vidası var. Onu da gevşetiyoruz. Hatta tamamen sökebiliriz. Şimdi ve diğer sabitleme iki tane somunu var. Onları da şöyle sökelim. Aynı şekilde karşı tarafta da vidası var dediğim gibi. Onları da söktüğümüz zaman karbüratörümüzü geriye doğru çekip asılarak yerinden çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi hava filtresinin şu arka tarafından karbüratörü bir kurtaralım. Şöyle karbüratörümüzü de geriye doğru. Ha, bu arada benzin hortumunu çıkaralım. Benzini kapalı olduğuna emin olmamız gerekir. Şöyle. Evet arkadaşlar. Vay baba vay. Bu ta şuradan mı sökmemiz lazımdı bu zalımı ya? Unutmuşuz vallahi, aynen öyle. Evet, manifold'dan çıkarmamız lazım ki yoksa şaseye değdi arkadaşlar. Dolayısıyla sıkıntı yok. Değsin bakalım. Hemen manifoldumuzun cıvatalarını da şöyle gevşediverir. Söküverir, bunu çözeriz dostlar. Evet, bu tamam. Evet, bakın tam da diğeri de şu aşağıda. Oraya lokma girmiyor. Dolayısıyla Bir 8 yıldızla vay vay vay. Nasıl çok sıkışmış bu. Evet, bunu da hemen sökelim. Evet, şimdi karbüratörümüzü gövdesinden olduğu yerden ayırabiliriz. Bakın, bu vidasını gevşettikten sonra gaz pistonu bu şekilde yerinden çıkacaktır arkadaşlar. Öncelikle karbüratör temizleme işleminde dış temizlik yapılır. Dış temizlik yapılmadan iç temizlik yapılmaz. Yoksa karbüratörün içine dışının pisliği gider arkadaşlar. Evet, yani aslında karbüratörümüzde çok fazla dışında pislik yoktu ama sadece şu kısmında birazcık pisliği vardı. Onu da şöyle bir diş fırçası ya da bir boya fırçası yardımıyla bakın şöylece yine kendi benziniyle benzini benzinle temizlemek suretiyle dış temizliğini fırçalayarak yapabiliriz arkadaşlar. Evet, işlemimize karbüratörümüzün alt çanağını sökmekle başlıyoruz arkadaşlar. İçinden yakıt akacaktır. Şöyle dik de tutabilirsiniz sökerken. Evet, 3 tane vidası var zaten metrik. Şöyle onları çıkardık. Altında contası var. Şu contasına da dikkat etmekte fayda var. Bakın içinde pislikler var mı? Evet, birazcık pislikler var. Bayağı da içi benzin alıyormuş bu arada. Şöyle yine ağız kısımlarını yıkattırıyorum. Tabandaki pisliğini de şöyle döküyorum. Evet, burada şamandıra iğnesini çıkarırken şu hareketlerle şamandıra iğnesini derken şamandırayı çıkarttırırken pimini şöyle sallayarak yerinden çıkarttırıyoruz. Bakın iğnesi de tam da şu arkadaşlar. Pisliğin gireceği yerde, yani pisliğin olacağı yerde tam da şamandıra iğnesinin çalıştığı şu alan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta içinde benzin var. Bir hava basalım.
Evet, artık hava tutmakla işlemimize başlayalım. Bakın arkadaşlar, şurada bir memesi vardı. Bir tornavida yardımıyla memesini sökeriz. Hemen diğer bir memesi daha var. Onu da sökeriz. Şimdi burada şunu aktarayım size. Şamandıra iğnesi, şamandıra böyle kalkınca içeriye benzini alır. Şu şamandıra iğnesi benzini arkadaşlar, benzin çanağın içine bittiği zaman aşağı doğru gider. Aşağı doğru gidince bu şamandıra yerinden çıkar ve içeriye yakıt girer. Yakıt dolduğunda şamandıra yukarı doğru gider ve deliği kapatır. Bu şekilde dengeyi kurar. Eğer ağzına pislik gelirse, pislik geldiği zaman da şamandıra kapatamaz ve dolayısıyla buranın içi şu seviyeye kadar dolar. Bu seviyeden sonra da bu deliğin içinden şu alt taraftaki az önce gösterdiğim hortum kısmında, videonun başında gösterdiğim hortum kısmından dışarı atılır. Burada şu vida ne işe yarıyor? Bu vida bu çanağın içindeki pisliği, benzini aşağı direkt atmak için kullanılır arkadaşlar. Bunun olayı da budur. Şimdi ne yapıyoruz biz? Şu da hava ayar vidasıdır. Genelde pek onu söküp ellemem. Biz ne yapıyoruz? Bir kompresör yardımıyla bütün deliklerine pisliği tutuyoruz. Az önce bahsettiğim pisliğin geldiği, gelebileceği yer tam da buranın ağzı. Pislik yokmuş. Başka bir mevzusu varmış ama genelde benzin kaçırdığı zaman buradaki şamandıra iğnesinin ağzı da bozuk olabilir. Arasına pislik de girmiş olabilir. Bu tip durumlardan benzini kaçırır arkadaşlar. Şimdi az sonra benimkinin durumunu size aktaracağım. Evet. Bütün deliklerin temiz olduğuna emin oluyoruz. Şurada kılcal delikler var. O kılcal deliklere de tel fırçanın telinin bir tanesini ya da elektrik kablosunun telinin bir tanesini buraya sokarak delikleri güzelce temizlettiriyoruz. Aynı şekilde diğer mememizi de bütün deliklerine hava basıyoruz ve temizliğimiz bu şekilde oluyor dostlar. Çalıştırırken de aynı söktüğümüz gibi şöyle karşıdan deliklere bakarak deliklerin temiz olduğunu göre göre emin ola ola karbüratörümüzün memelerini yerine takıyoruz. Yani deliklerine bakıyoruz. Delikleri boşsa, içine tel soktuk, tel rahatlıkla gidiyorsa herhangi bir problem yoktur. O şekilde memelerimizi yerine takıyoruz. Şimdi burada Memelerin gevşek kalmaması gerekir. Memeler gevşeyip kalırsa karbüratör gaz yememe problemi yaşar. Onu da belirteyim size. Şimdi şamandıra iğnemizi bakın takarken şuradaki yerine şöyle geçiririz arkadaşlar. Şu açıyla tutarız ki arka tarafından çıkıvermesin diye. Karbüratör de o açıyla alt tarafından denk getirir ve olması gerektiği yere takarız. Bu arada bunun uç kısmını, evet dediğim gibi takmazsak bizi üzebiliyor. Bakın bunun uç kısmında da zamanla aşınmalar meydana gelir ve iğneyi değiştirmek gerekir. İğne dediğim şu arkadaşlar. İğneyi ağzı lastiktir. Bazının ağzı lastik olmayabilir. O modele, markaya göre değişkenlik gösterir arkadaşlar. Şamandıra iğnemizi yerine oturttuktan sonra ne yapıyoruz? Şu pimini takıp şu salınımını kontrol ediyoruz. Böyle rahat çalışıyorsa ve karbüratörün ağzından havayı üflediğimiz zaman ve bıraktığımız zaman deliği açıp kapıyorsa sistemimiz çalışıyordur dostlar. Evet, tekrardan şöyle memelerin gevşekliğinden kontrol ede ede tekrar geri topluyoruz. Hava ayarını oynamıyoruz dediğim gibi. Ben oynamıyorum. Yani onun için ekstra uğraşmak gerekir yoksa. O yüzden eğer motorunuzun gaz yemesiyle ilgili probleminiz falan yoksa o ayar vidasını oynamada bence oynamayın. Ayar yapmak için ekstra bir daha çaba sarf etmeniz gerekecektir dostlar. Evet, güzelce altının 3 vidasını da sıkalım. Evet, gelelim bu karbüratörümüzün benzin kaçırma sebebine. Şimdi maalesef bu karbüratörümüzde karbüratörün geçtiği şu marpucun kalınlığıyla benzin musluğunun geçtiği o marpuç kısmındaki ebat farkı var. Ebat farkından dolayı da hortum seçmekte zorlanıyoruz. Hele bir de hortumumuz kalitesizse maalesef hortum buraya gevşek geçiyor ve dolayısıyla da benzin kaçırıyor. Ben bunu çözmek için arkadaşlar şöyle bir benzin hortumundan bakın yardım alıyorum, destek alıyorum. Bu şöyle bir benzin hortumundan bir miktar kestikten sonra karbüratörümüzün ağzına şu benzin hortumumuzu şöyle ağız kısmına geçirdim. Daha sonra hortum daha rahat geçsin diye ağız kısmına şöyle sıvı sabun sürüyorum ve bu geçirdiğim benzin hortumunun üstüne diğer hortumu geçiriyorum arkadaşlar ve böylelikle de iki marpuç arasındaki ebat farkını ortadan böylelikle Kaldırıyorum arkadaşlar. Bir daha şöyle takalım. Evet. Evet, karbüratörümüz takmaya hazır. Karbüratörümüzün manifoldumuzun ağzındaki şu contanın sağlamlığı bizim için önemli. Buradaki bu contanın sağlamlığı önemli. Ve buradaki bu contanın sağlamlığı önemli. Eğer bunlar düzgün değilse karbüratörünüz hava alacaktır ve motor düzgün çalışmayacaktır. Şimdi fabrika bunu takarken birazcık şu contasına baley sürdüğünü fark ettim. Normalde aslında sürmüyorum ama contayı biraz derinde gördüm. Dolayısıyla çok az buraya baley sürdüm. Karbüratörümü o şekilde takacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce şurayı geçirin, ister geçirin, ister daha sonra geçirin, fark etmez. Hafiften buranın ağzına sabun sürsek çok daha rahat geçecektir. Neyse dursun bakalım o. Önce şu manifoldu bir oturtalım yerine. Manifoldun bu arada yönü doğru muydu? Ona tam emin olamadım. Evet, doğruymuş. Hemen cıvatalarını şöyle tutturalım. Boşluklarını aldıktan sonra arkadaşlar karşılıklı birazcık üstten, birazcık alttan olacak şekilde boşluğunu ala ala manifoldumuzu güzelce sıkarız ama şu altının parçasını unuttuk arkadaşlar ya. Ya hep böyle işlerimiz bir araya deriye sıkıştırmalık, hızlı hızlı hareket ediyoruz. Hep böyle bir acele, bir telaş yapıyoruz, unutuyoruz tabi bu arada şunu. Evet, şunu yerine takalım. Acele dedik ya, acele, aynen, sadece onu unutmadık. Bakın şurada bir kanal var pistonun üzerinde, içinde de çıkıntılı kısım var. O çıkıntılı kısma denk getirdiğiniz zaman bu gaz pistonu yerine oturacaktır. Gaz pistonu oturduktan sonra da üstünün gaz pistonunun sabitleme vidasını yerine geçirir. Ondan sonra yerine oturttururuz. Yoksa yerinde tekrar takamıyoruz arkadaşlar. Evet, karbüratörümüzün Vidalarını da karşılıklı sıktıktan sonra tabii al, çay alabilirsin.
Bir çay alabilir miyim? Çay alayım.
İşlemimiz, karbüratörü sabitleme işlemi tamamdır dostlar. Karbüratörün alt tarafındaki tahliye hortumumuzu biliyorsunuz. Onu da güzelce yerine takalım ki yakıt taştığı zaman motorun üzerinde kalmasın, aşağıya direkt gitsin. Hem tehlike oluşturmasın hem de leke yapmasın. Şimdi benzin hortumumuzu zaten diğer taraftan takmıştık. Bakın görüyor musunuz ne kadar kalın bir marpucu var. Dolayısıyla şimdi giriş tarafına, karbüratörün giriş tarafına geçirdiğimiz o lastikle birlikte, daha doğrusu hortumla, ince hortumla birlikte artık dengelemiş olduk dostlar. Karbüratörümüzü açtık. Benzin musluğumuzu açtık daha doğrusu. Kaçak var mı diye fiziksel olarak kontrol ediyoruz. Ve motorumuzu bir çalıştıralım. Gaz yemesi vesairesi düzgün mü diye kontrolden sonra artık işlemimiz bitmiştir dostlar. Evet arkadaşlar, motorumuzu çalıştırdık. Gayet rölantisi iyi, çalışması iyi, gaz yemesi iyi. Böylelikle de bir sorunumuzu daha çok şükür halletmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın dostlar.